Yağmur sonrası sokak lambalarımız tamir edildi ve artık yol daha güvenli. Hizmet almak böyle bir şey. Medeniyet böyle bir şey. Karanlık bir yoldansa ışıklı bir yolu tercih ederim. Çünkü karanlıkta en güvendiğim şey olan ağaçlar artık bir güvensizlik unsuru oluyor. Ürkütücü ve korkutucu oluyor. Gündüz yeşil olan ve güven veren ağaçlar akşamleyin bir canavara dönüşüyor. Bu sebeple çok mutluyum ışıklı bir yolda yürümekten. Sezon sonuna yaklaşıyoruz. Kasım'da oteller kapanıyor. Ama bu süreç içerisinde hoş olmayan şeyler de yaşanıyor. Örneğin araçlarda, işçi servislerinde ya da iş yerinde böyle can sıkıcı durumlar oluyor. Bu sebeple problemler olabiliyor. Hayırlısıyla böyle güzelce çalışıp sezonu bitirip helalleşmek lazım. Ama birçok kişi şöyle diyor: ben ateistim, ben inanmıyorum. Evet, ateizm bir ara yükselen bir değerdi, tıpkı sigara içmek gibi, alkol almak gibi. Ama bana ne? Şşt, o neydi be? Deli mi ne? <laughs> Yavrum, deli deli hareketi yapmayın. Hadi gidin evinize. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Korktum ya. Patır kütür, patır kütür. O nasıl bir sesti öyle? Hı? Sakin olun. Heh. Alın bakalım. Evet. Her zamanki gibi bir yaklama. Helalleşmemek için inanmıyorum diyen insanlar var. Tabii bu da onların tercihi ve kişisel gelişim aşamalarının göstergesi. İnsanın en büyük serveti bence vicdanı. Dağ başında olup da hani kuru ekmeği bölüşen insanlar vardır. Akşam kafalarını vururlar, huzurla uyurlar. Böyle bir de varlığın içinde huzursuz olan, vicdanına bir türlü hesap veremeyen insanlar vardır. İşte o insanlarla beraber olmaktansa işsiz kalmayı tercih ederim. Maalesef ki iş bize her zaman kariyer, mutluluk, başarı getirmiyor. İnsana hizmet verdiğimiz için Bazı insanlar da bizden ekstra hizmet bekliyor. Ekstra kazanım istiyor. Evet, bu çalışandan bu anlamda da faydalandık diyorlar. Eğer faydacı bir yönünüz yoksa siz artık birilerinin gözünde değersiz oluyorsunuz. Yani mutfakta sadece çalışmak ya da mutfakta sadece temizlik yapmak bazen yeterli olmuyor. İyi diyaloglar kurmak lazım. Birilerinin işini hızlandırmak lazım. Ee, çelme takmamak lazım. Yani bir işi zorlaştırınca, bir insanın başarısızlığından mutluluk duyunca bu alınan haz çok kısa süreli. Çok kısa bir mutluluk. Ama görüyorum ki günümüzde e, bu yönde olan çok insan var. Ya başarısız ol-, olsun da biz mutlu olalım. İşte bu işi yapamasın da biz gülelim. İşte şurada hani son günlerin moda tabiri patladı. Patlasın da biz de arkadaşlar arasında muhabbet çevirelim. Bütün bu mutluluklar on gün, on beş gün. Ondan sonra diyoruz ki işte depresyon niye fazla? İşte niye intiharlar fazla? Ama insan neyle mutlu olduğunu, nasıl mutlu olduğunu bir keşfetmeli. Önce kendini tanımalı. Ama bizler ne yapıyoruz? Kalabalık neredeyse oraya doğru sürükleniyoruz. Kim güçlüyse onun suflelerini okuyoruz. Dilerim ki Türkiye'de kariyer yaparken birey olmayı da başarırız ve sezonluk işlerden alnımızın akıyla yüzümüz gülerek ayrılırız ve iyi bir şekilde helalleşiriz. Lacoste tişörtler almış başına gitmiş. Hakikaten çok pahalı. İncecik tişörtler üç yüz lira. Yani insanlar asgari ücret yüz bin lira alıyor da bizim haberimiz mi yok? Anlamıyorum. Herkes kafelerde, herkesin keyfi yerinde. Sadece birkaç kesim şikayet ediyor ve servisler gitmeye başladı. Dün bekledim servisimi. Erken de geldim ama servis gelmiyor. Sonra servisin saati geçti. Normalde on geçe geliyor. Bir baktım saat yirmi geçiyor. Dedim herhalde beni unuttular. Hemen şoförü aradım. Ve sonrasında geri dönüş yaptılar. Hakikaten gitmişler. Ve gelip beni aldılar sağ olsunlar. İşte lojmanda kalmak ayrı bir tecrübe ve deneyim. Serviste gitmek de ayrı bir tecrübe ve deneyim. Lojmanda kalmak kimi zaman iyi, farklı kültürlerden insanlarla tanışıyoruz. Farklı görevlerden. Mesela benim son çalıştığım yerlerden birinde o da arkadaşım aşçıbaşının sekreteriydi. Ya aşçı değildi kendisi. Hangi meslek grubundan bilmiyorum. Sanırım iktisat, işletme öyle bir şey okumuştu. Hayat tecrübesi, İyi, e, masum yüzlü bir kızcağızdı. Çalışmayı seviyordu ama aşçı değildi. Hani mutfakta aşçı olmayan biri aşçıbaşının nasıl sekreteri olur bilmiyorum yani. İyi, hoş sohbetti. Böyle e, güzel dostluklar oluyor. Yaşça benden küçüktü. İyi paylaşımlarımız olmuştu. Eğlenceli birisiydi. Serviste de yine farklı kültürlerden insanlar oluyor. İnsanlar eğlenmek istiyorlar iş çıkışı. Stres atmak istiyorlar. Çünkü onların çalışma vardiyaları farklı. Onlar genelde kat bölümünden oluyor. Aşçı kadın sanırım bir iki tane var. Biz mutfakta yoğun bir stres yaşıyoruz. İnsanlar temizlik yaparken stres atıyorlar. Mesela diyorlar ki ben çok sinirlenince bütün evi siler süpürürüm. Demek ki temizlik yapmanın böyle bir faydası var. Ama biz mutfakta sürekli stres yaşıyoruz. O stres hormonu sürekli tavanda. Her an ne olacağını bilmiyoruz. İşte malzeme bitebiliyor, tüp sönebiliyor, e, siparişler iptal edilebiliyor. Bir anda çoklu sipariş gelebiliyor falan filan, böyle uzunca bir liste. Ve e, saatimiz dolana kadar, çünkü alakart, sürekli sipariş geliyor. Yani biz temizliğe başlayacağız. Ama o kadar çok sipariş geliyor ki bazen o temizliği bile yarım yamalak yapıyoruz. Bizden sonra stewardlar geliyor. Onlar da iyice temizliyorlar. Ama öncesinde bizim derleyip toplamamız ve ön temizlik yapmamız gerekiyor. Diğer arkadaşların işi sanırım daha erken bitiyormuş. O yüzden onlar işte müzik açmak istiyorlar, oynamak istiyorlar, eğlenmek istiyorlar. Farklılıklarımız oluyor. Saat sekiz sıfır iki. Şimdi sebze hazırlık bölümündeyim ve ışığı açıyoruz. Elektrik düğmemiz biraz ilginç. Sigorta kutusunun üzerinde bir panel ve böyle klimalı güzel bir çalışma alanı.
Sonuna kadar şişmesin, anladın mı?
Haziran ayında aldım terliklerimi ve delindi. Tabii dış etkenlerin de eskimesinde etkisi oluyor. Bugün mantı yapıyoruz. Böyle haşlıyoruz mantılarımızı. Sonrasında pişmesinin durması için soğutuyoruz ve Napoliten sos yapıyoruz. Mis gibi fesleğen kokuyor. Mevsimindeki domateslerden ve soğanlardan.
Abi bıçak kesmeyin, kesmeyin. Ne iyi kesiyor. Abi ne sadece ben elim yanıyor yapıyor.
Hı?
Bu makine de artık kesmemeye başladı ya.
E kullandıkça eskiyor tabii. Bütün sezon kullanılıyor. Kim bilir kaç yılında alındı.
Sezonun ortasında aldım.
Efendim? Dörde geliyor. Kaçı? Şimdi ocağımızın folyosunu değiştirdik. Yerleştiriyoruz. Soslarımız kaynıyor.
Yemin ediyorum var ya bak.
Kayıt yapıyoruz. Şu hangisi sıcak? Bu sıcak. Şunu al. Koş belki. Şimdi burada. Hı. Sonra ocağımızı takıyoruz. Ama çakmak nerede kalacak çakmak? Çakmak neresinde kalacak?
Bak sende kalacak.
Ha, dışarıda kalacak değil mi?
Ne biliyorum.
Evet, yerleştirdik. Şimdi temiz oldu. Tamam. Diğeri soğusun.
Çok mu sıcak?
Bu yeni. Ve kaçtı. Gelmişken şurayı da çekeyim. Kaç çeşit var burada? Limonlu, fıstıklı. Şu ne? Çilekli. Hmm. Bunlar soslar. Bu da süs, çikolata ve beyaz çikolata. Közlenmiş biber, mısır ve akşamdan Artan pilavımızı da ekliyorum. Biraz limon suyu ya da mayonez de olabilir. Ve yemek hazır.